Herkese merhaba. Bugün Şubat ayında okuduğum kitaplar ve Mart ayında okumayı planladığım kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk kitabımızla başlayalım. Ee, Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fahim Bey ve Biz isimli bu kitabını okudum Şubat ayının ilk kitabı olarak. Bayağıdır kitaplığımda olan bir e, kitaptı ama yeni e, okuyabildim. Bu yazarın ilk romanı e, ve burada bir olay örgüsü yok. Aslında bir karakteri okuyoruz. Fahim Bey karakterini okuyoruz. Fahim Bey karakterini de onun arkadaşının oğlunun gözünden okuyoruz. İsimsiz bir anlatıcı olarak okuyoruz ve e, çocukluk, gençlik ve orta yaşlılık, yaşlılık döneminde aslında Fahim Bey'i nasıl gördüğü, onun işte davranışlarına, düşünce tarzına hak verip vermediği, zaman içinde onun hakkındaki görüşlerinin değiştiğini aslında okumuş oluyoruz. Ee, bir olay örgüsü olmadığı için dediğim gibi çok böyle sürükleyici bir kitap değildi benim için. Bir de buna ek olarak kullanılan çok fazla böyle hani eski Türkçe kelimeler vardı ve hani bunların günümüz karşılıkları yazmıyordu. O yüzden benim için böyle birazcık zor bir okuma deneyimi oldu. Hani böyle çok elimden bırakamadan okudum dediğim bir kitap diyemeyeceğim açıkçası. Kitapta dediğim gibi Fahim Bey'in de gene gençliği, çalışma hayatı, evlilik hayatı, genel olarak yaşama dair düşünceleri, felsefesini aslında anlatıyor. Başkalarının gözünden dinliyoruz. Çünkü kitabın en başında Fahim Bey'in vefat haberiyle aslında başlamış oluyor kitap. Kitabın sonlarına doğru hem artık Fahim Bey'in hayatını böyle okuduktan sonra hem de anlatan kişi böyle biraz daha işte orta yaş, yaşlılık dönemine geldiği zaman hayata dair böyle bazı çıkarımlar yapıyor. En çok o kısım aslında kitabın son kısımları hoş, hoşuma gitti. Ee, oradan bir parça okumak istiyorum size. Diyor ki, önümüzde kalan günler eksildikçe bunların kıymetini daha çok anlıyor fakat ne yazık ki artık yaşamaya imkan bulamıyoruz. Hiçbir şey yapmaya vaktimiz kalmıyor. Eskiden hep nazla geçen mevsimler artık birer kasırga hızıyla savruluyor. Artık seneler aylar gibi, haftalar günler gibi, saatler dakikalar gibi geçiyor. Zaman bir acele hastalığına tutulmuş da bizi iterek kovalar gibi koşuyor gibi böyle bir çıkarım var. Bu hoşuma gitmişti. Genel olarak güzel bir kitap, evet, ama hani böyle çok favorim oldu ve hani ısrarla okumanızı öneririm gibi bir şeyim açıkçası yok. Ben de öyle bir etki bırakmadı dediğim sebeplerle. Ama tabii ki konu dikkatinizi çektiyse bir göz atabilirsiniz. Şubat ayında okuduğum ikinci kitapta Çocuklukta İhmalinizin Boşluk Hissi. Bu kitabı çok uzun zamandır gerçekten merak ediyordum. Bu bir psikoloji kitabı. Ee, yazar burada aslında çocuklukta almamız gereken duyguları e, Bir depoya benzetiyor ve depoda eksik kalan bazı şeyler varsa, yani depo full değilse aslında yetişkinlikte karşımıza çıkan bazı hisleri, anlamlandıramadığımız bazı hislerin aslında bundan kaynaklı olduğunu söylüyor. Burada boşluk hissi illaki böyle hani e, ailede sıkıntı görmüş ya da işte ailesi tarafından ilgilenilmemiş çocuklarda değil, tam tersine böyle hani aşırı derecede ilgiyle büyümüş, hiçbir şey eksik edilmemiş çocuklarda da hani yetişkinlik döneminde ortaya çıkabileceğini söylüyor. Kitabın başında yirmi iki tane soru yer alıyor. İşte bu boşluk hissini yaşayıp yaşamadığınızı anlamak için bazı sorular. E, fikir vermesi açısından birkaç tanesini size okuyacağım ama bence çoğu insan zaten bunlardan çoğunu yaşıyordur diye düşünüyorum. Ee, mesela birinci soru, ailenizle ya da arkadaşlarınızla birlikteyken bazen kendinizi oraya ait hissetmiyorsunuz. Yardım istemekte zorlanıyorsunuz. Çoğu zaman evde yalnız kalmayı tercih ediyorsunuz. Sosyal ortamlarda kendinizi huzursuz hissediyorsunuz gibi gibi böyle yirmi iki tane soru var kitabın başında. Ee, bu kitap bana biraz şey hissettirdi. Yani kitabı hem aslında büyük bir ilgiyle okudum, merakla okudum. Çünkü çok fazla örnek çocuk hikayesi vardı kitabın içinde. İşte hiç ilgi göstermeyen bir ailenin çocuğunun da yetişkinlikte nelerle karşılaşabileceği ya da dediğim gibi bütün imkanları böyle seren bir ailenin çocuğunun da nelerle karşılaştığı, hangi duygularla karşılaştığı gibi. Bunları öğrenmek şaşırtıcı. Yetişkinlikte yaşadığımız ve anlamlandıramadığımız aslında böyle bir işte boşluk duygusu olabilir, aidiyet hissetmeme duygusu olabilir, yetersizlik duygusu olabilir. Yani sebebini de bilmiyoruz, kaynağını da bilmiyoruz ama hani hissettiğimiz bir şey var. Ve bunların sebebinin çoğu zaman işte çocukluktan geliyor olması benim ilgimi hep çeken bir konuydu zaten. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu kitabı okurken ben e, aynı zamanda üzerimde de bir baskı hissettim. Çünkü bu kitabı bence okuyanlar belki ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirler. Çok fazla örnek çocuk hikayesi okuyoruz dediğim gibi ama hani aile ne yaparsa yapsın, yani gerçekten ne yaparsa yapsın bir çocuk sanırım böyle hani yüzde yüz böyle kusursuz bir şekilde yetiştirilemeyecek gibi bir baskı şey yaptım. Yani e, böyle bazı örnekler var. Hani doğrusunu bildiğim şeylerin böyle aslında yanlış olduğunu hani ok- okudum gibi. Hani evet diyorum, hani böyle olması gerekmiyor. İşte örnek veriyorum, çocuk okulda tartışma yaşıyor. İşte annesi geliyor, işte onunla göz hizasına inip işte ne olduğunu soruyor. İletişime geçiyor falan filan. Ama işte onun sonunda da işte aslında annesi öyle yaptı. Evet bu doğru bir davranış ama işte şunu yapmadığı için işte bu, bu hisse sebep oldu. Yani hani bunun şeyi ne yani, anlatabiliyor muyum? Hani e, Bilmiyorum anlatabildim. Biraz böyle karışık oldu ama hani bir baskı hissettim. Yani sanki zamanında işte bizim ebeveynlerimizin bilerek ya da bilmeyerek yaptığı çoğu şeyi, hani bu kadar işte kitap okuyoruz vesaire ama sanki hani böyle bir çocuğu, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ben bu kitabı okuduktan sonra içinde yer alan bu çocuk şeylerini, anlatılarını okuduktan sonra şunu hissettim. Yani herhalde boşluk hissi <laughs> oluşturmadan bir çocuğu büyütmek imkansız. Çünkü hani her hareketiniz, her davranışınız, hani ağzınızdan çıkan her bir kelime işte yetişkinlikte bir şeye mal olabiliyor ve biraz dediğim gibi bu benim üstümde şey yarattı, yani baskı yarattı. Hani böyle ne yapalım yani, bunun bir şeyi yok mu? Evet, kitabın sonunda işte hikayeleri anlatırken de ve kitabın sonunda da hani neler olması gerektiğini anlatıyor yazar ama yani e, çok böyle şey, çok zor. Yani çok zor. Hani hakikaten böyle tam anlamıyla dört dörtlük bir çocuk yetiştirmek bence çok zor ve dediğim gibi bu e, benim üzerimde bir şey yarattı, yani bir baskı yarattı açıkçası ve hani şey de düşündüm, yani herkes bir yerlerde bence boşluk hissi yaşıyor. Çünkü hani kitapta anlatılanlara göre ve çözüm önerilerini de okuduğunuz zaman yani böyle büyüyen birisi olduğunu düşünmüyorum. Yazarın kendisi de dahil belki. Yani bu kadar böyle hani her şeye aşırı dikkat ederek, e, dikkat etmek bu arada tabii ki de yani tabii ki dikkat ederek büyütürsünüz ama e, çok fazla detay var. Çok fazla dikkat edilmesi gereken şey var. Bu kitabı okuyanlar var mı? Dediğim gibi hani böyle biraz karışık ifade ettim. Belki kusura bakmayın bunun için ama belki okuyanlar benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Eğer okuduysanız yorumlarda bu kitap hakkında gerçekten konuşmak isterim sizinle. Şubat ayında okuduğum bir diğer kitap da Doğan Cüceloğlu'nun Evlenmeden Önce isimli bu kitap, her ne kadar evlendikten sonra okumuş olsam da. Doğan Hoca'nın daha önce başka kitaplarını da okudum. Dilini zaten çok seviyorum. Çok evet hani günlük anlaşılabilir, böyle rahat sohbet eder gibi bir dille yazıyor. Buranın, bu kitabı da oluştururken danışanlarından gelen işte mektuplar, hani evlenmeden önce kişilerin yaşadıkları ya da evlendikten sonra yaşadığı sorunlarla alakalı aslında danışanların mektuplarına oldukça büyük bir yer vermiş bu kitabın içerisinde ve onlar üstünden aslında çıkarım yaparak anlatıyor. İşte aslında ailelerin ne kadar önemli olduğu, iletişimin ne kadar önemli olduğu, sınırların ne kadar önemli olduğu. Aslında bence çoğu insanın bildiği şeyler diye düşünüyorum ama o kadar çok böyle hani şaşırdığım, nasıl ya gerçekten böyle mi, hani böyle mi düşünüyorlar, böyle mi yapmışlar dediğimde böyle ilişki örneği okudum ki e, Demek ki hakikaten böyle bu konuda bir e, bilinçlenmeye ihtiyaç var diye düşünüyorum. Doğan Hoca'nın bu arada bir kitabın sonunda bir fikri ve projesi varmış ve onu paylaşmış. Diyor ki evlenmeden önce böyle halka açık kurslar yapılmalı. Hani böyle belediyeler aracılığıyla işte hani ilişkilerde neler önemli, evlilikte nelere dikkat edilmeli gibi. E, aileler diyor hani eğitime çok önem veriyor. İşte çocuğum hangi okullara gidecek, hangi meslek mesleği yapacak, tercih edecek. Hani bunlara çocuk doğduğundan beri çok yöneliyor ama e, evlilik kurumuyla alakalı aileler bu kadar e, üstüne düşmüyor ya da toplum bu kadar üstüne düşmüyor diyor. Gerçekten de aslında doğru, şöyle bir düşününce hani e, ailelerin tamamı neredeyse, yani çoğunluğu işte eğitim, kariyer vesaire, tabii ki hepsi çok önemli ama hani evlilikle alakalı böyle düzenli işte konuşma, paylaşımda bulunma gibi bir şey sanırım pek yok. Dolayısıyla o anlamda da böyle hani güzel bir fikir olarak geldi. Bilmiyorum tabii ki yapılır mı yapılmaz mı. Bu kitap bence hani tabii ki daha ziyade evlenmeden önce hani bir ilişki döneminde okunsa belki çok daha böyle e, fayda sağlanılabilecek bir kitap olabilir. Ama evlendikten sonra okumakta yani hani ilişki ve o evlilik nasıl gidiyor, her şey yolunda mı? Bazen şey de olabiliyor, hani size doğru gelen, çünkü onu yaşıyorsunuz, öyle biliyorsunuz ve hani bir başka örnekle karşılaşmamışsınız. Ee, ama hani bazen öyle şeylerin aslında hayır işte doğrusu bu değil, şöyle de yapılabilir, daha farklı böyle olabilir gibi hani fikir edinmek ve böyle bir göz göz geçirmek için ilişkiye e, evlenenlerin de yani okuyabileceği, çok rahat okuyabileceği bir kitap. E, bunu da gayet beğendim. Keyifli bir okuma oldu. Bu ay böyle biraz az kitap okudum gibi hissediyorum ama şimdi buna sebep olan kitabı gösterdiğimde beni anlayanlar olacaktır. Marcel Proust, Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde. İlk önce bu seriden birazcık bahsetmek istiyorum. yedi ciltten oluşan bir seri aslında. Ee, okuması oldukça güç, e, yorucu <laughs> ve zorlayıcı bir seri. Ee, yani nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ee, yedi ciltten oluşuyor. Ben yedisini birden almıştım ve birinci kitabı okuduktan sonraki ne kadar sürede okuduğumu gerçekten inanın iki ayda mı üç ayda mı hiç bilmiyorum. Hiç normal bir süre değil, kabul ediyorum ama e, hani şey gibi böyle sayfanın sonuna geliyorum. Diyorum ki sayfanın başında ne anlatılıyordu? Yani öyle bir kitap bu. Ee, şöyle göstereceğim size örnek bir sayfa. Görünüyor mu bilmiyorum ama tamamen düz yazı. Asla paragraf yok neredeyse. Hiçbir şekilde böyle bir hani diyalog yok. Tamamen e, Marcel Proust'un ağzından böyle anlatılan bir e, roman ve çok zor. Yani e, çok fazla betimleme var. Çok çok günlük bir hayat anlatılıyor aslında. Marcel Proust burada kendi çocukluğundan da, daha doğrusu kendi hayat hikayesinden de esinlenerek aslında bir e, hayat anlatıyor yedi seride. E, ilk kitapta işte çocukluğundan bahsediyor. Bu ikinci kitapta okuduğum kadarıyla, bu arada bitirmedim, bitiremedim. Çünkü yani ne kadar sürede bitireceğimi bilmiyorum. Bu kitapta da böyle işte biraz daha gençlik dönemi ve işte ilk kitapta böyle bir kızdan işte hoşlanmaya başlamıştı. O e, hoşlanmaya başlamıştı. İşte o kız ve onun ailesinden falan bahsediyordu. Bu arada kitap çok detaylı, yani edebiyattan sanata, günlük hayattan işte e, ikili ilişkilere, sosyeteye, yani sinemaya, tiyatroya, birçok birçok konuya dair aslında Marcel Proust'un fikirlerini dinliyoruz ama o kadar detaylı bir kitap ki, o kadar fazla betimleme var ki içerisinde. Dediğim gibi yani böyle bir sayfa okuduğum zaman yoruluyorum. Yani geriye dönüyorum. Aynı sayfayı bazen birkaç sefer okuyorum. Çok okuması çok yorucu, öyle söyleyeyim. Neden bu kadar bunları anlattın ve neden o zaman okumaya devam ediyorsun diye belki soranlar olabilir. Çünkü bitirenlerden bu kitabı seri, yani bu kitapları seri olarak bitirdiğinizde bir anlam kazandığını e, biliyorum. Bu seriyi ben Begüm Çakır'ın videosunda ondan dinlemiştim ve ondan etkilenerek almıştım. Dolayısıyla böyle bir e, azimle e, okumayı e, planlıyorum. Ama bu kitap hani böyle alayım, işte hemen böyle üst üste okuyayım sayfalarca ve bitireyim gibi değil açıkçası. Yani sindire sindire okumak gerekiyor. İlk kitap beni şu sebepten çok yormuştu. Ben genellikle kitapları hani bitireyim ve bir sonraki kitaba geçeyim gibi bir mantıkla okuyorum galiba. Yani bir an önce hani bitirmek istiyorum ve bir sonraki kitaba geçmek istiyorum. Ama ilk kitaptan sonra şunu fark ettim. Bu öyle bir kitap değil. Bu tamamen e, okuma deneyimi, hani böyle edebiyat okumak gibi. Yani bu kitabı bitirme amaçlı ya da işte günde elli sayfa okuyarak bitireyim diyebileceğiniz bir kitap değil. E, gene dediğim gibi bu kitabı bence okuyanlar ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklardır. Benim okuduğum hiçbir kitaba benzemiyor, öyle söyleyeyim size. Ve dediğim gibi bitiremedim de zaten. Bitirmek için herhangi bir baskı da yapmıyorum. Acele de etmiyorum kendime açıkçası. Böyle sindire sindire hani edebiyat okumak istiyorum yani. Ee, dolu dolu bir seri ee, ama bence herkesin okuyabileceği, herkese her dönem hitap edebilecek bir seri değil açıkçası. O yüzden bu da böyle Mart ayında tekrar göstermem ama Mart ayında da okumaya devam edeceğim. Mart ayında bitiriyor olmayı diliyorum açıkçası. Bakacağız. Nisan'a da kalabilir bu arada, bir şey diyemiyorum.
Şubat ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Şimdi Mart ayında plan okumayı planladığım kitapları anlatmak istiyorum. Burada iki tane kitabı göstereceğim. Bu iki kitap ben Türkiye'deyken kaç yılında hatırlayamıyorum ama e, bir uygulama vardı. Aylık olarak abone oluyordunuz. İşte aylık örnek veriyorum, o dönem yirmi lira mıydı, otuz lira mıydı, neydi? E, kapınıza bir kutu kitap olması lazım. Hala var mı yok mu bilmiyorum. Ve her ay işte dört tane ya da beş tane böyle kitap kapınıza geliyordu ve hani gelene kadar, bütün kitaplar teslim olana kadar o kutunun içerisinde hangi kitapların çıkacağını bilmiyordunuz. Bu keyifli, güzel bir şeydi açıkçası, hani e, uygulamaydı diyeyim. O kutudan çıkan e, bir kitap, aslında iki kitap diyeceğim, bu ay seçtiğim iki kitap o kutudan çıkmıştı. E, Montano Hastalığı diye şöyle bir kitap. Bunu araştırdığım kadarıyla okuması çok kolay bir kitap değilmiş. Şöyle, ben daha önce böyle yazarlıkla alakalı bir kitap okumamıştım. Yazma deneyimiyle alakalı. Bu bir ilk olacak açıkçası. Bu İspanyol edebiyatından bir roman ve e, romanı yazmaya bitirdikten sonra böyle tek kelime yazamayan bir yazarın hikayesi romanı anladığım kadarıyla. Babası ona yardımcı olmaya çalışıyor ve buna bir Montano hastalığı diyor, böyle bir isim koyuyor. Ee, ama zorlaştırmasının sebebi şu, birçok e, yazara ve kitaba e, alıntıda bulunuyormuş anlatırken ve hani e, bu isimlere, kitaplara ve bu yazarlara, bu dünyaya çok hakim olmayan bir insan için çok yorucu bir okuma tecrübesi oluyor diye okudum. Bilmiyorum açıkçası. E, Jaguar'dan çıkan bir kitap. E, okuyanlar var mı? Çok fazla da gördüğüm bir kitap değil açıkçası bu. Dediğim gibi yani ben de hani seçerek bilerek almadım. O kutu, o kutudan çıkmıştı. Kitabın arkasında da e, biraz anıya ve çokça felsefi ve edebi spekülasyona bulandıktan sonra sıkı bir alıntılar antolojisi olabilecekken sıra dışı bir romana dönüşür diye bir e, yazı yazmışlar. Bakalım, şu an daha fazla okumadan yorum yapamayacağım. Bahsettiğim diğer bir kitap da Mezarımdan Yazıyorum e, isimli bu kitap. Bu da dediğim gibi o kutudan çıkmıştı. E, bu Latin Amerika edebiyatından bir evet kitap. Bu da aslında böyle e, ölmüş birinin otobi- otobiyografisi. Bence konu çok ilginç. E, çünkü hani ölen birinin artık ölülere hesap verme, daha doğrusu ölen birinin artık yaşayanlara hesap verme zorunluluğu yok. Dolayısıyla böyle rahat rahat istediği gibi hayata dair fikirlerini ve kendi hayatını değerlendirdiği bir kitap. E, bu da dediğim gibi ne zamandır böyle kitaplığımda duruyordu. Bunu bir Instagram bloğunda gördüm. Kimde gördüğümü hatırlayamıyorum. Oldukça böyle yazarın hani nükteden ve böyle birazcık hani E, eğlenceli, biraz da böyle iğneleyici bir dili var diye okudum, bilmiyorum. E, kitabın arkasında da diyor ki e, sahici bir öz yaşam öyküsüdür anlatılan. Çünkü ölmüştür ve dünyevi küçük hesapları yoktur. Bir yandan hata bulmak için yanıp tutuşan eleştirmenle dalga geçer. Diğer taraftan e, kendi kitabının okurun pek de hoşuna gitmeyecek kusurunu bizzat kendisi ifşa eder diyor. Biraz böyle eğlenceli bir kitap, dediğim gibi yani bir ölünün otobiyografisini hiç okumamıştım açıkçası. Bunu çok merak ediyorum. Bakalım. E, Mart ayında okumayı düşündüğüm bir diğer kitap ise Magda Szabo'nun Kapı isimli bu kitap. Yani e, yazardan daha önce ben iki kitabını okudum. Abigail ve e, İza'nın Şarkısı isimli iki tane kitabını okudum ve ikisini de beğenmedim. Elimde olan üçüncü kitabı zaten bu. Eğer o ikisini beğenmemiştim dediğim gibi. Eğer bunu da beğenmezsem artık bu defteri sanıyorum kapatacağım. Macaristan Edebiyatı'nın aslında önemli kalemlerinden bir tanesi. Ben de yani bazı yazarların tabii ki hani iyiliğini, kötülüğünü tabii ki de tart, yani hani bunu eleştirmek elbette ki benim işim ve görevim değil ama bazı yazarlarla kurduğunuz, onun kalemiyle kurduğunuz iletişim farklı olabilirken bazı yazarlarla hani aynı e, iletişim kuramayabiliyorsunuz. Bu da çok normal. E, kimse kimseyi okumak ve sevmek zorunda değil günün sonunda. Ben dediğim gibi yani iki kitabını da gerçekten böyle hani ve çok fazla böyle övgüyle duyduğum, aldığım, merak ettiğim kitaplarda ikisini de böyle şok içinde. Özellikle Abigail, yani inanamıyorum. Ne, yani neyse onu şu an burada şey yapmayacağım ama nasıl bu kadar ab- abartıldı. Dediğim gibi benim hiç şeyim değildi. Tarzım olan bir kitap değildir yani. Ama neyse, bu zaten bu videonun konusu da değil. E, Kapı isimli bu kitap. Bunda da e, bir yazar kendisinde ev işlerine yardımcı olacak yaşlıca bir hizmetçiyi işe alıyor ve bu işe aldığı kişiyle beraber yaşama, sanata ve ölüme dair bütün doğru bildiklerini işte sorguladığı, değiştiği bir böyle farklı bir ilişki geliştirdiklerini okuyoruz bu şeyde. Konu bence ilginç. Ee, konu ilginç. Umarım böyle kitapta ilginç ve hoşuma giden bir kitap olur. Bunu da dediğim gibi merak ediyorum. Ama son e, olacak artık. Yani bunda hani üçte üç diyeceğim artık yani. Ve okumayı istediğim bir diğer kitapsa e, Paulo Coelho'dan e, Işığın Savaşçısı'nın El Kitabı. Bunu bana çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. E, bu böyle biraz farklı bir kitap. Böyle içinde kısa kısa şöyle, hatta arkadaşım altını çizmiş bazı yerlerin.
Şöyle görebileceğiniz. Bu kitap arkadaşımdan duyduğum kadarıyla böyle hani roman tadında bir kitap olmadığı için aslında böyle hani sayfaları açıp işte hani o gün karşına çıkan kısmı okumak gibi daha çok ilerliyor. Ee, mesela bir sayfa açtığım zaman şöyle bir cümleye denk geldim. Işığın savaşçısı asla acele etmez, zaman onun lehine işler, sabırsızlığını yenmeyi bilir, düşünmeden hareket etmekten kaçınır. Devrim yavaş yavaş yerleşir gibi mesela böyle anekdotlar var. Ee, bu kitabı da böyle hani dediğim gibi bu yani Mart ayında hani okuyup bitirdiğim bir roman gibi değil, böyle ara ara hani açıp bakacağım tarzda bir biraz daha böyle başucu kitabı belki işte hani her gece yatmadan böyle bir kısmını okumak gibi olabilir. Böyle bir kitap. Ee, benim okumayı planladıklarım bunlardı. Ee, biraz uzun bir video mu oldu çok emin değilim ama bu anlattığım kitaplar arasında sizin okuduklarınız var mı? Fikirlerinizi ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.